Herkese merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Murat amcam var. Bir şeyler söylemek ister misin? Babam da var şu an yanımda.
Bugün Kuzey ile birlikte olmaktan dolayı çok mutluyum. Onun oyununu izleyeceğim şimdi. Ona başarılar diliyorum oyununda.
Sen söylemek istediğin bir şey var mı baba?
Tabii ki var. Herkese merhabalar arkadaşlar. Kuzey'in bu videosunda izlemenizi tavsiye ediyorum. Başarılar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi tamam. Şimdi kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet. Hayatta kalma. Burada da öylesine bilgiler veriyor. Zaten birinci bölümde söylemiştim. Dünya başlatılıyor, kaynak paketleri yükleniyor, dünya oluşturuluyor, arazi oluşturuluyor. Bir sürü şey söyledim. Evet, bekliyoruz. Evet, yeşil dolduğunda şey oluyor. Zaten ilk videoyu izleyenler bilir. Evet, yükleniyor. Haydi diyecek. Dedi. Evet, oyunumuza başladık. Merhaba. <laughs> Arkadaşlar, karakterimi böyle kaydetmiştim. Yani böyle görüyorsunuz karakterimi. Ama şimdi normal yapacağım ve oyunumuza devam edeceğiz. Ayrıca akşam olmuş oyunda. Gerçi şu anda da akşam. Birinci şahıs. Ve tamamdır. Elimde demir kılıç var. 47 tane buğdayım var. Bir tane çürük etim var. Tohum falan var. Aha, Enderman buldum arkadaşlar. Gözüne bakıyorum ama gelmiyor çünkü evdeyim. Şimdi Enderman'den Ender incisi elde edeceğim. Nerede o? Işınlanmış. Ha, zombi.
Allah, zombi saldırıyor. 3 2 1 bam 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 pam pam. Aa, iskelet. Arkadaşlar iskelet buldum. Şimdi onu da şey yapalım bir güzel. Nerede o? Allah. Kaç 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 kaç. Al bunu al. Allah patladı. Creeper geldi. Al şey oyunum dondu. Oyun gitti. Aa, oh, nasıl canlı çıktı sen? Al bunu. Uy, yayını düşürdü arkadaşlar. Yayım oldu. Bakayım peki ne kadar gücü var bunun? Ya bu ne ya? Çok az gücü varmış. Neyse. <clears throat> Ne tür şeyler var? Ha, hatırladınız mı? Aa, pardon yok. Ben burada sanırım şey neydi? Bili olduğum zaman şey yapmıştım. İskelet geçti. Eve gir, eve gir. Ya kapıyı kapatsana. Heh. Tamam. Sen uyan. Yatamazsın. Kalk bakayım oradan. <laughs> Al. Ha, yatak bendeymiş. Hadi gel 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 yat. Yani bu nasıl koyuluyor? Allah. Neyse uyu. Bu gece boyunca uyunuyor. <clears throat> Yatak da yanımda kalsın bari. Tam Dream gibi oynayacağım bugün. Aa, yumurtlamışlar tavuklar arkadaşlar. Tavuklar bildiğiniz gibi yumurtluyor. Neyse şimdi tavuğu çiftliğe götüreceğim arkadaşlar. Gel gel. Aha geliyor. Gel. Gelsene. Gel. Tavuk gelsene ya. Of. Nereden geliyor bu tavuk ya? Oyunum kastı ha. Gelin şöyle şuraya gelin. Şöyle şöyle. Aa, şurayı kır.
Şurayı kır. Arkadaşlar oyunum kasıyor. Ekranınız kasmıyor. O yüzden sıkıntı etmeyin. Evet. İki tane örümcek. Merhaba. Ama elimdekini değiştirmiştim. Gelin. Yavaş yavaş gideceğim. Evet geliyorlar. Sen de gel, sen de gel, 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 gel. Evet çiftliğe az kaldı. Tamam. Şimdi hızlıca aç. Allah, kapıyı aç. Gir içeri. Girin içeri. Girsenize. Hayır girin. Girin. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Çıksanıza. Hayır. Al sana. Kapan. Çık şuradan. Ha. Of ya. Öf, çıkın şuradan ya. Heh. Tamamdır. Elimdekini değiştireyim. Şu ikisini. Aa, yumurtladı bu. Tamam, bunu kesmeyeceğim. Evet. Şimdi tavuğu şey yapayım, besleyelim. Al bunu da. Tamam. Şimdi bu bölümde arkadaşlar maden yapacağız. O yüzden şimdi maden eşyalarımı yapacağım. Yavaştan taşa geçiş yapacağız, taş eşyalara. Şuraya geç. Zaten biraz demir eşyalarım var. 2 tane mi? Odun toplamaya. Bayağı bir iş var ya. Neyse. Nerede? Ha, balta. Evet, odun kıralım birazcık. Nerede ağacım? Ağaç var mı? Oyun dondu. <clears throat> Her zaman oyun kasabilir arkadaşlar. Bu sizin şeyinizden değil. Telefon, tablet ya da televizyondan değil. Aa, kurt. Dur, bunu evcilleştirmeye çalışacağım. Kemik düşmüş müydü iskeletten? Ah be, düşmemiş. Ama neyse, en azından yay falan düştü, o tür şeyler. <gasps> Elma! Çubuğu da alayım. Oo, çok iyi şeyler çıktı. Elma falan da çıktı. Ben acaba altın elma yapabilir miyim şu anda? 3 tane altınım var. Bir tane de elmam var. Yok, yapamam. Biraz daha altın lazım arkadaşlar. <clears throat> Birazcık daha odun. Oyun dondu. Tamamdır, bu kadar odun yeterdir bence arkadaşlar. 10 tane. Bunları çevirelim şimdi. Tamam, bir sürü. Burada da arılar var. Nerede kovanları bilmiyorum. Aha, tarla buldum arkadaşlar. Burada tarla varmış. Hop hop hop. Hop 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 hop. Tamam. Şurayı da şöyle temizleyelim. Oo, bir sürü şey çıktı. Şunu da al. Aa, bir tane patates türü daha. Bu ne? Bir dakika. Envanterim dolu. Şu toprakları atacağım. Aha, aldım. Bunun ismi ne? Zehirli patates mi? Ne oluyor bunu yiyince? Keşke yemeseydim. Çürük et ye. <laughs> 2 tane efekt alacağım. Aldım. Artık çok açım. Aha, demir golem koşuyor arkadaşlar. Niye koşuyor? Yaratık mı gördü acaba? <clears throat> Şunları koyalım. Tamam. Şimdi <clears throat> nerede? Heh. Bunları böyle koyacağım. Tamamdır. İçinde bir sürü şey var.
Tamam, şimdi madene gidebiliriz. Ama ondan önce eve gidip tahta kazma yapmamız lazım. Sonra da madene inip taş toplayacağız. Benim ev neredeydi? Aha, gördüm. Şöyle. Abi bizim evdeymiş ya. He, burada. Evet, buldum. Koş koş koş. Allah, kapı kırıyor. Neyse. Nerede benim şeyim? Ha. Şunu da al. Böyle. Evet, tahta kazmamız var. Bir tane de tahta kılıç yapacağım. Şuraya koy. <clears throat> Bu burada, tamam. Şimdi madene inebiliriz arkadaşlar. Hazırlıklarımızı yaptık. Gerçi yapmadık. <laughs> Kürek yapmayı unuttum hızlıca kazmak için. Hemen bir tahta kürek yapalım. <clears throat> Tamamdır. Artık inebiliriz madene. Şimdi şöyle kazalım aşağıya doğru. Bir sürü taraf, bir sürü yer kazacağım. Tamamdır. Şimdi kazmaya başlayalım. Taş. Aa dur, envanterim doluymuş. Bir şeyleri atayım. Mesela bu. Şimdi toprak topladım. Bunları atacağım. Bunu atacağım. Şöyle toplamaya devam edelim taşlarımızı. Derine indikçe arkadaşlar daha değerli madenleri bulmakta daha da yakın oluyormuşuz. Değerli maden bulmakta. Aşağı atlayalım. Şu tarafı. Evet, şu anda bayağı bir karanlıklaştı oyun.
<gasps> Aa, bir şey buldum. Bir tane maden yani. Ya gene oyun kastı. Yeter yeter. Toprakla çıkacağım yukarıya. Nerede? Akşam oluyor. Çabuk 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 çık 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 çık. Evet, hızlıca uyuyalım. Nerede bizim yatak? Biz yatak koymuş muyduk arkadaşlar? Yok, koymamıştık. O zaman bu yatağı şöyle koyalım. Ve yatalım. Evet, devam ediyoruz. Aa, kemik varmış. Şey, nerede nerede o köpeğimiz? Aha, Creeper. Merhaba. Bam. Sana da vur vur. Vur. Aha. Barut çıktı mı? Çıktı be. İşte bu arkadaşlar. Barut çıktı. Burada da zombi. Neyse, biz şey arıyorduk. Köpek arıyorduk. Nerede? Gerçi ismi kurt olarak geçiyor. Şu taraflarda görmüştüm ben en son arkadaşlar. <clears throat> Aa, arı kovanı buradaymış arkadaşlar. Ben neden fazla arkadaşlar dedim. Nerede köpekçik? Aa, at buldum. Ata elma vererek onu evcilleştir. Ata elma vereceğim. Ama önce arkadaş olmak lazım. Önce arkadaş olmak istiyorum. Heh, tamam, arkadaş olduk. Şimdi <clears throat> ona elma vereceğim. Aa, bu elma yemiyormuş. Neyse, inelim attan, şöyle elma yiyelim.
At ne yer aga? Buğday mı? Yo. Atlar ne yer arkadaşlar? Yorumlarda bekliyorum. Ha, havuç yerdi sanırım. <laughs> Neyse, birazcık da maden yaptık arkadaşlar. Evimize gidip bari videoyu bitirelim. Evimiz neredeydi bizim? Neyse hadi şuradan da birazcık şey toplayayım. Derken çabuk taş kazma yapmam lazım. Bu normal şeyle de kırılıyor mu? Ha, kırılıyormuş. Umarım alabilirim. Aldım. Maden fırını. En güzel şey arkadaşlar. Bu sizin madeni daha hızlı ısıtmanızı sağlıyor. Mesela ham demir var ya, onu daha hızlı ısıtabiliyorsunuz. Benim ev neredeydi ya? Şurada olabilir. Canım gitti. Evet, buradaymış arkadaşlar. Hatta zil bile yapmıştık. Böyle bu zile dokunuyorsunuz. Zil çalmış oluyorsunuz. Gerçi olmadı. Neyse. Hızlıca şimdi ne yapacaktım ben? Ya ne yapacağımı unuttum. Ha, şunu yerleştireyim önce bir. Bunu da nereye yerleştireyim? Köylü bey, çekilir misiniz lütfen? Hı. Tamamdır. Buraya koymak istiyorum. Buraya böyle bir şeyler koyuyorsunuz, ısıtıyor. Mesela ben ne ısıtsam arkadaşlar, bunu ısıtacağım. Şaka yaptım, o ısıtılmıyor. Saçma saçma şeyleri denedim. Neyse. Neler var ya bende? Şu tür şeyler var. Taşı ısıtacağım. Bu kırık taş. Kırık taşı düz taş yapamıyor muyuz?
Bir de çubukla ısıtmayı deneyelim. Yok. Normal fırında denersek oluyor mudur arkadaşlar? Bakalım. Nerede bizim şeyimiz? Yay. Aa, oluyor mu? Normal fırında yapmamız gerekiyormuş bunu arkadaşlar. Ben bunu öğrendiğim iyi oldu. Neyse, şimdi videoyu bitirelim. Bitirişi şöyle yapmak istiyorum. Allah. Tamamdır. Ve uçabiliyorum. <laughs> Yaratıcı moda geçmiştim. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Videoma like atmayı da unutmayın. Yorum yazmak isterseniz de yazın. Ayrıca size dediğim gibi isterseniz bana sorular da sorabilirsiniz. Neyse, herkese görüşürüz arkadaşlar. Yeni yılınız kutlu olsun. Bay bay.